O devam etti gitti. Şimdi Abdullah.
He.
O tarafı biliyorsun.
Erkan'ın olduğu yere mi geçeyim ve aynı yere mi?
Buraya gittikçe aynı yere iki ve karşına bir kişi geçecek.
Tamam he. Aynen orası tek olmuyor.
Ya.
Bir kişi benim Erkan'ın olduğu yere geçecek, bir kişi benim.
Zaten domuz oradan çıkacaktı.
He.
Böyle gidecekti.
Aynen.
Çukur oraydı.
Haydi bir kişi ver bana.
He.
Geleyim. Gel az seni çekeyim gel.
Vurgun sen karşıya gideceksin.
Karşıya sen karşıya ne?
Sen öbür kamerayı al.
O vadinin bitimine geçerse en azından vadiden yukarı gelir de atarsak falan en azından şey yaparsa oradan vuracak arka tarafa.
He. Tabii. Doğru. Savaş zaten her avda öyle oluyor. Savaş bir yere duruyor. Bütün domuzları görüyor.
Mutlaka domuzuna gider. Bir yere domuz tılsımı falan mı sürüyor?
Görüyor yani. Bir şekilde nasıl görüyor bilmiyorum yani.
Ne yapıyor?
Geleyim ne şans mıdır, kader midir?
Geliyor oğlum. Evet.
Görüyoruz da bir şey yapamıyoruz gibi geliyor bana abi.
Ben bilmiyorum. Kamera yanında, şeyde, tüfekte falan bağlı.
Tamam doğru.
Görmüş müsün gerçekten? Atıyorsun mı tutuyorsun mu? Oradan görürük. <laughs> Evet arkadaşlar, Kars'tayız bugün. Çok soğuk bir gün malum. Kars'ın soğuğu meşhurdur. Buralarda yine domuz peşindeyiz. <laughs> İzleri gördük. Bakalım, çok fazla ormanı olan bir yer değil. Çukurlar. Bugün şansımıza biraz daha ılık yukarılara göre. Buralara domuz inmiştir diye düşünüyoruz. Bize göre çok soğuk ama hayvanın kalabileceği en ılıman bölge burası. Bu alt çukurlara bakacağız. Köpekler var. Köpekleri biraz daha gerilerden bıraktık. Oradan salacak arkadaşlar. Şimdi yerlerimizi alalım. Bakalım durum ne gösteriyor.
Hadi rastgele arkadaşlar.
Hadi rastgele diyelim arkadaşlar.
Rastgele arkadaşlar cümleden.
Ben geçmiş. Görüyor musun? Buralar hep kullanmış bak. Karşıya yol yapmış bak. Evet. Toprak yol yeni kullanmış hep oraları. Köpekleri salabilirsiniz. Köpekler salınıyor.
Arkadaşlar bakın yine Sarıkamış'tayız. Köpekler şurada. Arkadaşlar salacak domuz büyük ihtimal şu vadiye yukarı gelecek. Karşımızda. Kerim Bey karşımızda. Arkadaşlar da yerini aldı. Burayı sardık.
İnşallah iyi görüntüler vereceğiz. Rastgele. Tam işten geçerse görüş alanımızda değil ama orada savaş var atacak.
Daha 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 yukarı geliyor bak. Gördün.
Domuzu gördük. Domuz bu şekil büyük ihtimal savaşa gidecek ama şuralarda atış imkanımız olursa atarız bir tane. Savaş, ben domuzu gördüm. Eğer atış imkanı olursa açık alanda bir kere atmayı düşünüyorum. Sana gelecek büyük ihtimal. Bize çıkacaktı ama gördük. Ekipten Ali hocam onun üzerine geldi. 3 atış yaptı, aldı.
Kaldı.
Kayıtta o, kayıtta. Vurdu, vurdu. Helalim var be.
Nasıl ses geldi? Nereden çıktı ben?
Anlamadım.
Hiç şey yapamadık ki. Çok aniden çıktı ya. Bir anda çıktı. Hiç fark edemedik bile. Ama iyi bir atış oldu. Çok güzel.
Yaralı kaldı o.
Bu sürpriz geldi Kerim Usta ya. Bu bir tane geldi. Acaba geride yine var mı?